Arkadaşlar. Bugün bölüm 3 oynuyoruz. Aslında ben yeniden yükledim. Evet ve şimdi hadi bakalım. Altay Bayındır'ı şuraya koyalım. Okay Yokuşlu seni buraya alalım. Ve Yüksel Kenan Yıldız'ı şuraya böyle. Kaptan İrfan Can Kahveci. Arda Güler de orta sahada. Alihan'a şey yapalım. Eren Elmalı'ya. Yok. Kutucu mu? Ahmet Kutucu. Yok. Tam Yusuf Akçiçek. Heh. Tamamdır. Aslında ben yeni yükledim de.
Maça hoş geldiniz.
Yani kusura bakmayın ya.
Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı.
Aslında ben yeni yüklemiştim.
Ve maç başladı.
Şimdi ben de şu anda bölüm 3'ü çekiyorum.
Ara pası gönderiyor.
Merih Demiral. Merih. Alıyor topu Merih.
Topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler.
Seçeneklerine bakıyor.
Yusuf Akçiçek.
Arkada pozisyon alıyor.
Kerem Aktürkoğlu.
İleri doğru gönderiyor.
Oradan Kenan Yıldız.
Kare pas.
Kenan Yıldız. Kerem. Kerem Aktürkoğlu.
Ve top ağlarda.
O nasıl bir gol?
Seyirciler çığırına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Kerem Aktürkoğlu. Geriden. Kenan Yıldız'ın asisti. Kerem Aktürkoğlu'nun müthiş golü. Oo, basit bir gol attık ya.
İşte top gidiyor. Şimdi kaynağı kesti. Sarı kart çıkıyor.
Sarı kart Kerem Aktürkoğlu.
Oyuncunun itirazı yok. Alan yaratmaya çalışıyorlar. Güzel bilek hareketleri.
Arda Güler alıyor topu Arda. Arda ilerliyor Arda.
İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor.
Arda Güler. Arda. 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 Arda harika bir şekilde. Arda.
Bir şans.
Arda. Arda Güler.
İyi kurtarış.
Arda Güler.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Arda Güler ve Kenan Yıldız çok sert bir faul yapıyor.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Malin. Gelsin Malin.
Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor.
Gelsin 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 gelsin. Aha.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Arda, Arda, Arda. Engelleyemiyor Yusuf Akçiçek.
İleri uzun pas.
Öne doğru
Kerem Aktürkoğlu'dan İrfan Can Kahveci.
İleri doğru gönderiyor.
Kenan Yıldız.
Reddedildi. Topu ileriye taşıyor.
Kaleci nereye atacağını şaşırdı.
Tehlike şimdilik tersine döndü. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Sert bir şut. Gol!
Kenan Yıldız. Aslında faul diyor.
Tekrar.
Arda, Arda, Arda.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Güzel bilek hareketleri.
Arda Güler, Arda harika bir şekilde ilerliyor Arda. Mükemmel, mükemmel şekilde.
Defansın arkasına geçebilir.
Arda, Arda gol!
Puan, puan.
Mbappe gibi koşuyor. Hızlı hızlı. Arda Güler Mbappe gibi hızlı hızlı koşuyor ve sert vuruyor ve gol atıyor.
İşte top gidiyor. Seçeneklerine bakıyor.
Orkun.
Arkada pozisyon alıyor.
Harika bir pas. Kenan. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan. Kenan Yıldız.
Pas verecek alan arıyor.
Kenan Yıldız.
Güzel blok.
Kenan Yıldız. Arda.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Arda Güler. Arda. Ve Arda atamıyor.
Topu çaldılar. Öne doğru vuruyor. Sert bir şut.
Arda Güler'e pas verecektim.
Sadece birkaç santim farklı kaçırdı.
Yanlışlıkla Kenan Yıldız'a pas verdim.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
La Kerem o nasıl bir kafa la?
İlk yarı bitti.
Kerem valla sana ben pas da vermeyeceğim.
Daha iyi geçmesini bekliyoruz.
Sen Fenerbahçe'ye gittin. Galatasaray'ı sattın.
Şu anda ikinci yarı başlıyor.
Fenerbahçe'ye Arda'ya pas vereceğim bu sefer.
Güzel bir arapası.
Merih.
Geri pas.
Lan az kalsın gol olacak. Altay Bayındır.
İyi bir savunma.
Lan lan kale boş.
Tehlikeyi sona erdirdi. Gol oldu.
Hayır ya. Keşke gitseydim ya. Adam iyi vurdu ya.
Tekrar.
Ben dedim ki belki kaleci de gol atabilir ha. Öyle düşündüm ben. Sen niye ben peşimde değilsin?
Oyunu çok güzel okuyor. Sert bir şut. Kaleci için çok da zor değildi.
Bir sandık bizim kale orası.
Pozisyonu yeniden kazanıyor.
Uy.
Köşe vuruşu.
Ronaldo.
Bakalım avantaj bunu iyi bir şekilde kullanabilecekler mi?
Bir de Ronaldinho'nun bak hele nasıl gol yaptık.
Uzun oynuyor. Top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu.
Ne? Bismillah. Arda inşallah gol atar. Arda, Arda Güler.
Gol.
Arda Güler. O nasıl bir gol? Kaleciye değerek gol. Arda Güler.
İşte
Kalecinin bacağına değerek gol atıyor. Arda. Arda Güler imkansız bir gol yaptı.
dışı pas.
Bunu daha önce Neymar da yaptı.
Seçeneklerine bakıyor. Kare pas.
Geriden vursaydın güzel olurdu Kerim. He, ben demedim mi oraya?
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Sen niye oraya vuruyorsun İrfan Can? Ayağın mı bozuk?
Çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar.
Vallahi İrfan Can'ın ayağı bozuk. Sana pas vermeyeceğim. İrfan Can'a vereceğim.
Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli.
Arda Güler'e kart göstermediler ya. Şaşırdım.
Alan yaratmaya çalışıyorlar.
Hadi bakalım, hadi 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 hadi.
İleriye taşıyor.
Hadi oha oha.
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
Çok sert bir foul yaptım da.
Karar faul. Hakem hızlıca faul noktasına gidiyor.
İrfan Can Kahveci yaptı. He. Ama yani güzel foul yaptı İrfan Can.
Serbest vuruşu kullanıyor.
Bak hele nasıl kayıyor.
Pozisyonu bozuldu.
<laughs>
Seçeneklerine bakıyor.
Allah İrfo.
Tam zamanında bir müdahale.
İrfo. Hadi hadi İrfan Can, İrfan Can.
Pozisyonu sürdürüyor.
Hadi ya.
Defansın arkasına geçebilir. İleri doğru gönderiyor.
Hayır hayır. Kaleye atmasın lan.
Uzak mesafeden vuruyor.
Helal ya.
Güzel bir kurtarış.
Altay Bayındır. Lan lan lan.
Uzak mesafeden vuruyor. Üst düzey harika bir kurtarış.
Helal. Bizim Altay Bayındır'ımız harika.
Tam zamanında bir müdahale.
Lan.
Oo, şimdi pozisyonu kaybediyorlar.
Oradan şut mu vurulur?
Harika bir kurtarış.
Vallahi ya, oradan şut vurulmaz ki. Aha, 6 dakika.
Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Evet. Bugünkü maç 4-1 bitti. Goller Kerem Aktürkoğlu, Kenan Yıldız, Arda Güler. Bu kimdir bilmiyorum. Evet, İrlanda'yla bir sonraki maçta da İrlanda ile karşılaşacağız. Güle güle, hoşça kalın, bye.